Herkese merhaba. Bugün sizlere şeker hastalarını bekleyen tehlikeler nelerdir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Kan şekerimizin adı glikozdur ve organlarımız için en önemli enerji kaynağıdır. Kan şekerinin kontrol edilemediği durumlarda kan şekeri ince, orta ve kalın damarlarımızda hasarlar oluşturur ve bu damarlar hangi organımıza aitse ilerleyen yıllara doğru o organlarımızın hasarına yol açar. Bunlar içerisinde en belli başlı organlarımız böbrek, kalp damarlarımız, gözümüz ve bacak damarlarımız olmak üzere pek çok organda hasar oluşturabilir. Maalesef dünyada yapılan çalışmalarda en fazla geçici ya da kalıcı körlükler diyabet hastalarında görülüyor. Yine böbrek hasarlarına bağlı en fazla diyalize giren hastalar maalesef şeker hastaları. Ayak yaralarına ya da iyileşmeyen yaralara bağlı ya da damar tıkanıklıklarına bağlı kaza dışı nedenlerle uzuv kaybı, ayak ya da bacak kaybı maalesef şeker hastalarında. Yine maalesef şeker hastaları çok erken kalp damarlarında problem yaşayabiliyor ve erken enfarktüs yani kalp krizleriyle karşı karşıya kalabiliyor. En büyük tehlikelerinden bir tanesi de geçirilmiş olan kalp krizinin sessiz seyretmesi, bu daha tehlikeli bir duruma yol açıyor. Buradan ne anlayabiliriz? Kontrolsüz kan şekeri maalesef çok önemli hayati organlarımızda hasarlar oluşturabiliyor. O yüzden şeker hastalığı dikkat edilmesi gereken, önem verilmesi gereken bir hastalıktır.